Kaçayım Ares.
Bas amına koyayım sikerim ya.
Hadi aç müziği lan.
Diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim. Vuramadım yine geldi. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim? Hadi söyle neredesin, neredesin? Sokaklarda bekledi bekledi. Geceler gündüz oldu, tek başıma kaldım, sen bana gelmedin, huzurum kalmadı. Sabretmek iyidir ama tabi olmuyor bazen. Hadi madem üç günlük dünya, tek geldik tek gideceğiz zaten. Sıkıntılar bitmez bizde. Gel karanlıkta gençleri izle. Polis gelir çocuk bilir haber verir, al kardeş emaneti gizle. Schuss wechseln, Messerstecher rein. Jeder sitzt kein Zufallstreffer, nein. Jeder Tag könnte mein letzter sein. Silah mit dabei, Rüsselsheim am Main. Stimmung ist mit so wie Derby, Derby. Triple durch so wie Van Persie, Annie. Konumuz belli o Berg. Geldim, burası Dicker Busch, komm von der Straße, wo Kanaken schlagen das Case an die Bahnhof. Wie Fahrkart checken, als Kind schon mein Straße gewesen, als all deine Abis, die jetzt ihre Jahre verschwenden.
İgor yalnız on bini sana saplayacaklar biliyor musun?
Ben elimi sana verdim.
Yüzün açık. <laughs> Elini verecekler kanka sana.
Vuramadım. Aç aç aç.
Yine inandım lafına, yine girdin kanıma, bir daha gel.
Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı öldünüz. Görüyorum evet her biriniz, çağırıp beni gelmediniz.
Ananı sikim Ares bu ne?
Çiçekler açar mı kalbinde, soruyorum ona yine derdinle. Nefes almak zor gelir evrende, gidiyorum inan müsaadenle. Çiçekler açar mı kalbinde, soruyorum ona yine derdinle. Nefes almak zor gelir evrende, gidiyorum inan müsaadenle. Seni el yerine koyamam ölsem de, faydası yok kadere sövsem de. Gece kahrımdan ağlayıp ölsem de, gidiyorum inan müsaadenle. El yerine koyamam ölsem de, faydası yok kadere sövsem de. Gece kahrımdan ağlayıp ölsem de, gidiyorum inan müsaadenle. Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı öldünüz. Görüyorum evet her
İgor.
İyi.
Bir, biraz arayı aç, çarpacaklar çünkü. O geliş çarpma gelişi, aç orayı aç.
Tamam. <laughs> Tamam.
Hiç boşuna hastaneye gitmeyelim birader.
Tamam tamam tamam.
Ben veriyorum başka şarkı.
Bir.
Unut sana ait ne varsa al durma.
Aç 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 aç.
Artık nereye gidersen git bana ait kalbindeki imza. Her şeyi bir bir unut sana ait ne varsa al durma. Artık nereye gidersen git bana ait kalbindeki imza. Her şeyi bir bir unut sana ait ne varsa al durma. Artık nereye gidersen git bana ait kalbindeki imza. Her şeyi bir bir unut sana ait ne varsa al durma. Artık nereye gidersen git bana ait kalbindeki imza.
Gördüm muhtemelen, gördüm muhtemelen.
Şş, bir şey yok. Bas bas bas.
Köprüden geçiyor.
Bas bas. Bak ortalama beş dakika helikopter damlar, beş dakikada öbür hızlı araba damlar. Haberin olsun. Ananı sikeyim. Görmedi görmedi görmedi. Yapıştır yapıştır.
İki var ya, nasıl kurtulduk?
Göt zoruyla kaçtım çaktırma da. Dur sol solda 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 ananı sikeyim.
Ulan mı lan? Önüne çıktı sanırım.
Bulurlar.
Önüne çıktı sanırım.
O muhtemelen seni bulurlar bu arada. Senin ne masken var ne bir şey var. Seni ifşasın. Yanlarında durdun ya.